3, 2, 1.
2, 1. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bugün çok kalabalığız, farkında mısınız? Çünkü bugün Rüya Diyarı kanalının prensesi yanımızda ve
Normalde yok.
Rüya.
prensesin annesi yanımızda.
Bir şey.
O zaman
Teşekkürler, merhaba arkadaşlar.
Yani kraliçe.
değil mi? Bak tam onu soracaktım. Prensesin annesi ne oluyor diyecektim. Evet, kraliçe, doğru.
Bir şey diyebilir miyim? Bugün aramızda biri yok.
Tabii.
Fark ettiniz mi? Hello Neighbor.
Evet.
Hello Neighbor.
Hello Neighbor yok.
Ve küçük
Evet.
Aa.
köylü.
Çünkü Hello Neighbor nerede itiraf ediyorum.
Nerede?
Küçük iki canavarı idare etmeye çalışıyor içeride.
Evet, bu gerçek.
<laughs> Emir ve Rüzgar'ı.
Onu hapise soktuk. Emirle Rüzgar'ı minik köylüleri alt etmeye çalışıyor.
Eyvah, sizce
Hello Neighbor.
Evet.
baş edebilecek mi sizce?
Bence hayır.
Bilmiyorum, çok zor. Ben baş etmeye
Hadi kolumuza
Bence
çalışmıştım ama olmadı.
geçelim.
ufaklıklar Hello Neighbor'ın hakkından gelir diyorum ben.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu videoyu izleyenler Tuğba Bakıcılığı da izlesin.
Aa evet.
Ay evet.
Çok mantıklı.
Bir gün önce paylaştığımız video.
Ben bakıcılık yapmaya çalıştım arkadaşlar, biliyorsunuz. Benim üstümden yani geçtiler. Sildiler beni yani.
<laughs> Ya, yapacak bir şey yok.
Bile süpürdük. Arabayla üstünüzden.
Bugün kendine güvenenler kimler?
Ben.
Ben.
Bir dakika, ben hep kazanan oluyorum ben.
Herkes kendine güveniyor.
Pardon.
Ah kafam!
<laughs>
<laughs>
Yok ben elimi kaldırmayacağım ya.
Size bir şey diyeyim mi? Bu konuda gerçekten evet Tubi iyi ama ben bu konuda başarılı olanlardan biri
Evet, gerçekten iyi Tuba.
Ben de.
bana göre de Başak.
Kim?
Ah, teşekkür ederim, ben de.
Ben de öyleyim.
Siz ikiniz Rüya ile bazen mızıkıyorsunuz.
Ben de aynı fikirdeyim.
Ben hatta bir yerde oturmak istemiyorum.
Tamam, yer değiştirelim o
Mızıkıyorsunuz ikiniz de.
Çünkü evet, birbirlerini
zaman.
Tamam, yer değiştirin.
söylüyorlar. Birbirlerini söylüyorlar.
Evet, tamam.
Bunları bir kenara bırakıyorum ve diyorum ki başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Kartlar elimde. 3 tane köylü var, bir tane vampir var. Vampir kime gelecek bilmiyorum. Ben arkamı dönüyorum. Siz böyle bekliyorsunuz.
Kim göster misin? Git geriye.
Sence kime gelir vampir?
Bana.
Vampir hep bana geliyor aslında. <laughs>
Sence Başak?
Bence bu sefer Efe'ye ya da Rüya'ya gelecek.
Efe'ye gelecek.
Efe sence?
Bana gelecek.
Efe dön arkana hadi.
Evet bana gelecek.
Hadi bakalım.
Ya bana gelecek.
Herkes Efe dedi, bakalım kime çıkacak.
Rüya'nın da fikrini almalıyım. Rüya sence?
Bence bana gelecek. <laughs>
Bakalım kime gelecek. Şimdi arkamı dönüyorum ve karıştırıyorum.
Görüyoruz, dikkat et. Hı.
Ay o zaman şöyle durayım. Ha. Ben de şöyle yaptım. Arkadaşlar kartımı gördünüz. Siz kaçıncı sırada şöyle yapıyorum. Sizce kaçıncı sırada yazın bakalım.
Sakın gösterme. Şöyle kenara doğru geç.
Doğru bilecek misiniz?
Başak görmesin.
Evet.
Ben her zaman şöyle
Şimdi
Hemen yazın.
Tamam.
aldım.
Tamam.
Gördüm.
Aa! Gerçekten.
Gördüm ben. Ben baştan.
Ama o zaman koyun kartları.
O zaman koy.
Baştan.
Kartları koyun.
Bu vampir, bunu
Karıştırıyorum.
Aa, görmüş
gördüm.
Aa, görmüş
gerçekten.
Ya.
gerçekten. Bir
Vampiri gördüm.
Tamam.
dakika alıyorum o zaman ya.
Şurada çevir arkada. Ha.
Şöyle arkamı dönüyorum.
Aa,
Ha.
Heh.
ya.
Hiç kaldırma, direkt sürerek getir, yoksa
Gördüm ben ya.
Evet, evet, aynen.
gölgeden anlaşılıyor galiba.
Tamam, şimdi.
Çok fenalar, hemen görüyorlar ya.
Rüya nasıl gördün harbiden, ben hiç görmedim ama.
Şimdi getirdim.
Yok böyle kaldı.
Bir dakika bekleyin, bekleyin Efe.
Ben
Gördük gördük.
Aldı.
gördüm.
Ama Efe beklemiyor.
Aa, ya ne güzel olmuşlar ya.
Ya gördün mü?
Çünkü böyle kaldırman lazım bak. Bunu böyle çekip şöyle yapman lazım. Böyle bakman lazım.
Heh.
Sen böyle yapıyorsun, hemen yandan gözüküyor.
Yoksa kaldırınca ben görüyorum hemen.
Hadi.
Evet. Karıştırın iyice bakalım.
Hadi bakalım.
Bu sefer size bıraktım.
Tamam ben karıştırıyorum hadi.
Hadi Tuğba, sana güveniyoruz. İyice karışık. Bir dakika bekleyin, yavaş yavaş.
Bir dakika bekleyin bir dakika. Şimdi herkesin önüne bir tane.
Tamam bir dakika dur.
Bir dakika.
Hayır herkes çeksin ben vereceğim hadi.
Herkes çeksin eline. Herkesin önüne bir tane sırayla.
Ben alacağım ya ne olur.
Hayır, herkese Tuğba versin.
Tamam bir dakika. Veriyorum. Herkesi kapatıp bir şey yapsın.
O da görmüyor Efe.
Ben de bakmıyorum. Vallahi ben de bakmıyorum.
Efe o da görmüyor.
Ben de bakmıyorum vallahi.
Evet. Şimdi çaktırmadan. Herkes baktı mı?
Kimseye de bakmayalım.
Baktınız mı?
Evet, ben baktım.
Evet. Şimdi.
Bir dakika ben bakamadım.
Bakamadım. Tamam, ben kafanı çeviriyorum, sen de bak.
Bakamadın mı?
Bak ben görmüyorum.
Herkes kafasını çevirsin.
Ne?
Rüya baktın mı? Tamam, rüyada baktım. Şimdi
Rüya bir dakika.
Ben vampirim.
size sadece 10 saniye herkes birbirinin gözüne baksın ve analiz yapsın.
Ben vampirim.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ben buldum vampiri.
Vampir sensin.
7, 8, 9, 10.
Vampir benim değilim, benim değilim. Vampir Tuğba.
Söyleyeyim mi fikrimi?
Süremiz bitti. Evet.
Başak.
Tuğba.
Başak mı?
Hayır Başak. Eminim. Çok eminim.
Nereden?
Çünkü sırıtıyor. <laughs>
<laughs> Tamam da.
Ben hep sırıtıyorum.
<laughs>
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben şunu itiraf edeyim.
Efe, Efe.
Kartını görmedim ama kartını gördüğündeki Rüya'nın yüz ifadesini gördüm. Böyle biraz gülerek kapattı. Ben de Rüya'nın olduğunu düşünüyorum.
Ben de şu anda bilmiyorum.
Benim.
Gerçekten surat ifadesinden bana da öyle geldi.
Rüya gibi mi geldi?
Rüya gibi geldi.
Güldü yani.
Böyle bir sevindi sanki.
Ya sen misin vampir? Bak yine gülüyor.
Ya benim hep halim anne, hep bilir.
Hayır Rüya, bu sefer böyle bir heyecanlısın.
Başak Başak numara yapıyor. Kesinlikle rüyanın üzerine oynuyor.
Başak sen misin?
Ben vampir değilim. İlk oyunda da böyle yaptınız. Bana vampir dediniz, sonra gördünüz.
İnan ki masum oynuyor ama vampir o.
O zaman bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak en sonunda göreceksiniz vampir o.
Bir dakika, bir dakika. O zaman ilk oyunda da aynı şeyi yaşamıştık. Tuğba bu kadar bana diyorsa sensin vampir Tuğba.
Aynen ya, doğru
Değilim.
İlk oyununda da bunu yapmıştı.
söylüyor. İlk oyunda da öyle
Hayır ben değilim. Ben köylüyüm.
Bir daha bir şey soracağım.
yapmıştın.
Bence de söylerken de böyle bir güldü yani.
Tuğba mı? Sen vampir misin değil misin? Eğer sen değilsen Tuğba vampir.
Sensin. O zaman 10 dakika bize bakış ver.
Değilim Efe. Neyim?
Bakış mı?
Sensin.
Yine mi?
<laughs>
Sen misin vampir? Sen vampir değilsin Tuğba.
Efe sence?
Efe diyor ki teyze.
Ben vampirim.
Allah Allah.
Hani bana demin de bana diyor ki sensin, diyorum ki değilim, diyor ki yemin et. <laughs>
Ben vampir değilim. Ben vampirim.
O zaman sırayla herkesi odaya alıyorum ve fikirlerini gizlice bana söylemesini istiyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
İlk sıralamada Efe gelsin. Yürü Efe. Efe, sence kim vampir?
Açıklayayım.
Açıkla anneciğim.
Şaka yapıyorum.
Anneciğim köylü müydün ya? O kadar ben başka yerde konuşacağım konuşacağım dedin. Köylü müsün Efe?
Göstermek için sana. Öyle bilerek numara yapıyorum, beni seçsinler, sonra onu şaşırtayım diye.
Ama vampirim vampirim diyorsun sürekli.
Evet, kafa karıştırmak için yapıyorum. Ve Rüya ile Başak diyeceğim ve evet.
Şüpheleniyor musun onlar? Bak birinden şüphelenen. Kim sence? Hangisi ağır basıyor?
Rüya.
Tamam yürü çık bakalım. Yürü gel bakalım.
Annem ben sana söyleyeyim.
Evet.
Ben annem vampir, ben sana diyorum.
Efe sen biraz kızarmaya mı başladın?
Üstündeki kırmızıdan dolayı olmasın.
Biraz.
Şimdi ikinci konuşmak isteyen konuşmacımız kim?
Vampir çünkü.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ben.
Ben hiç dışarı çıkmak istemiyorum. Ben fikrimi söylüyorum.
Allah Allah.
Evet, açık açık söylüyorum. Başak vampir. Eminim yani.
Aa, olduğunu açıkladı.
Bence de vampir olduğunu şu an
Açıkladı.
Hayır.
Tuğba açıkladı.
Hayır. Ben Başak'tan şüpheleniyorum.
Arkadaşlar benden şüpheleniyorsa ben Rüyanın olduğunu ilk başta söyledim ama şu anda tamamen vazgeçtim çünkü Rüya değil. Efe biraz kafamı karıştırdı, böyle içeriye gitti. İlk oyunda da izlemişsinizdir.
Kartını çok saklayarak gitti.
Kartını gösterdi.
O da bir şey ama.
Bir o Efe kafamı karıştırdı ama bu kadar benim üstüme oynuyorsa benim aklıma ilk oyun gelir, ben Tuğba'dan çekilirim.
Sen de yani fikrini burada söylüyorsun.
Evet.
Evet, ben de burada
Peki Rüya, senin benimle
Ha, o da.
madem öyle
özel konuşmak istediğin bir şey var mı? O zaman odandan dışarı çıkıyoruz.
Ben de kartımı getiriyorum.
Hadi.
Hadi yürü bakalım. Gel.
Ne sırtlıyorsun sen misin ya?
Evet.
Gel yürü Rüya, çıkalım.
Ya kafa karıştırmak için yapıyorsun.
Evet Rüyacığım, senin fikrin nedir?
Şimdi kesinlikle benim üstüme atmayacaklar. Çünkü ben köylüyüm.
Aa, sen de mi köylüsün?
Bu yüzden kartımı getirdim. Açıkça söylüyorum. Köylüyüm.
Peki sence kim?
Ben Efe'den şüpheleniyorum. Kartını getirdim. Neydi kart?
Ama sen de kartını getirdin.
Benden şüphelenecekler. Sonra ben Efe'den şüpheleniyorum.
Peki sence Tubi ile Başak olamaz mı?
Yalnız ben Efe'den biraz şüphelendim. Çünkü kartını o getirdi. Benim köylüyüm gösterdim. Bu yüzden benden şüphelenmiyorsunuz. Çünkü Efe getirdi kartını, vampir olabilir diye düşünüyorum.
Yani sen Efe diyorsun. Hak şıkkın ondan yana.
Evet.
Tamam gel bakalım içeriye. Evet girelim bakalım. Evet arkadaşlar.
Ben bir ara dinledim sizi.
Efe geldi dinlemeye çalıştı sizi ha.
dinlemeye çalıştım. Ben ayıp
Efe ya.
Duymadım bir şey
dedim hanım.
Tam duymadı, çektik onu.
valla.
Vallahi çekti gel dedik.
Otur Rüya otur. Şimdi hepinizin fikirlerini aldım.
Çekilin sen.
Kartlar gizlice ortaya bırakılıyor. Bırakın kartları gizlice ortaya.
Şöyle.
Herkesin kartları ortada mı?
Böyle tut, önünde tut.
Evet. Bu Tubi'nin, bu Efe'nin,
Tamam.
Bu benim. Sıkı tutuyorum.
bu Başak'ın, bu da Rüya'nın.
Ha, Başak'ın.
Bırakın kartları, artık kartlar bende. Şimdi bakalım herkesin son tek kişi olarak fikrini alacağım. Kim bilebilecek, kim bilemeyecek göreceğiz.
O ikisi.
Son karar mı?
İki kişi istemiyorum. Son karar tek kişi istiyorum.
Son kararım
Yalnız bir dakika.
Evet.
Efe.
Efe diyorsun.
Ben de Efe diyorum.
Efe 2 oldu. Başak.
Ben Tuğba diyorum.
Ne oldu?
Sen Tuğba diyorsun. Efe sen ne diyorsun?
Kendinsin yani.
Hayır.
Sen de Tubi diyorsun.
Efe vazgeçtim.
2'ye 2. Burada ne oluyor?
Neden vazgeçtim biliyor musun? Çünkü Efe konseyde görüştü geldi. Buraya saklıyor hala böyle tutuyordu diye.
Evet, bir oyunda daha öyle yapmıştı. O zaman vampir de Efe.
Onun için
O da doğru.
Şimdi şöyle bir şey var.
Hem ben şu...
Efe 2, Tubi 2 değil mi?
Evet.
Şu anda 2-2 ise ne oluyor? Sonuç bana kalıyor değil mi?
Evet.
sen ne diyorsun? Sen biliyor musun? Yo ben sana söylemedim ki ne olduğunu.
Şimdi uf ama bir şey diyeceğim ya. Ben <laughs> biliyorum ama.
Biliyor musun?
Yani ben şu an mızıkmış olurum ama ben de oyumu dış sesim ve torpilimi kullanarak Tubi diyorum.
Hangisi?
Hani biliyordun?
Biliyorum işte, o yüzden Tubi diyorum.
O zaman açıyorum.
Göster Tuba.
Açıyorum.
Açın bakalım.
Köylü.
Aa! Aa!
Başak var ya Başak.
Ya! <laughs>
Öyle bir şey yaptı ki bak beni öyle bir oyuna getirdi ki. Ya Efe bak böyle yapıyor, Efe şöyle yapıyor.
Bu sefer gerçekten iyi oynadım arkadaşlar.
Bir de diyorum ki ona bak doğru söyle bak diyorum. Sen misin değil misin diyor ki ya ben değilim anlamıyor musun? Bence kesin diyor bak Efe'de bir şey var. Başımdan beri var ya ondan şüphelendim halbuki.
Ya ama size bir şey diyeyim mi? Neden dolayı ben Tubi dedim? İki tane şık, iki şıkkın bir tanesinde Efe'nin köylü olduğunu biliyordum. Geriye de Tubi kalıyordu. Başak şıkkı yoktu ki bana.
Ya.
Ya.
Ya ben bir de bir şey itiraf edeyim mi? Şu iki kartta böyle hafiften iz gördüm böyle parmak izi gibi.
Ablam.
Tamam mı? Başak'ı oradan, bir dakika Başak'ı oradan yakalar gibi oldum.
Ablam.
Ne oldu biliyor musun? Efe geldi, ana baktım Efe'de de aynı iz var.
<laughs>
Dedim ki ya, dedim ki kesin dedim.
Ya işte böyle mızıkçılık yaparsan vampiri bilemezsin Tuba.
Evet, kağıt yaptım dedim ki ana dedim o hayır demiş ya. Kız da şey diyor ben değilim diyor kesin dedim Efe'ninki Efe diye çevirdim.
Bu sefer tutturamadık. Bu sefer gerçekten vampir çok başarılıydı.
Ama biz geçen de öyleydi.
Başak kazandı bu sefer.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkürler.